Efendim. Şimdi bizler şimdi akışımıza geri dönüyoruz. Akışımız da oldukça yoğun. Belediye başkanını ağırladık ve yine programımız tabii konuklarımızla devam edecek. Birazdan Türkiye Kamu Sen Genel Başkanı Önder Kahveci Skype bağlantısıyla bizimle birlikte olacak. Biz bize yeteriz Türkiye'me. Türkiye Kamu Sen'den de tam destek var. Son durumu kendisinden alacağız. Ama en önce tabii bizler defaatle evde kal Türkiye diyoruz, demeye devam ediyoruz. Sizler ekranları başında olacaksınız. Evde kalarak Bengü Türk'ü izleyeceksiniz. Bizler de burada en doğru şekilde, en hızlı şekilde, en kaliteli haberleri sizler için hazırlamaya, en doğru bilgileri sizler için hazırlamaya devam edeceğiz bu hassas süreçte. Peki, şimdi düşündük. Elbette söylemeye devam edeceğiz. Bundan sonraki süreçte ve bu zamana kadar aslında evde kal Türkiye diyoruz ama sizce şu soruyu soracağım size. Evde yapılabilecek en güzel aktivite nedir? Sosyal medya üzerinden bu soruyu sorduk ve sizler de teveccüh gösterdiniz. Fazlasıyla yorumda bulundunuz. Dilerseniz o yorumları ekranlara getirelim. Evet, yorumlar geldi. Şimdi Emre Dereli yazmış. Kitap okumak ve internet bolca bilgi araştırmak diyor. Oldukça güzel bir aktivite. İşte yani sizin de yorumlarınızı ekranlara getirmeye gayret gösteriyoruz. Çünkü evde kal Türkiye diyoruz ama peki bu millet evde ne yapacak? İşte o kadar çok yapacak şey varmış ki evde kalmaktan sıkılanlar var, evde kalmaktan bunalanlar var. Bakın sadece bu yorumların, yani o benim mesajımın altına, evde yapılabilen en güzel aktivite nedir mesajının altına yazılan sadece 10 yorumu ekranlara getirebiliyorum. Vakit kısıtlı çünkü ama birçok yorum var. Girip rahatlıkla bakabilirsiniz. Emre Dereli kitap okumak ve internet bolca bilgi araştırmak demiş. Leman Hanım yazmış. Online müze turları diyor. Online müze turları. İnternet üzerinden müze geziyor. Ve Hatice Çakır, bir çalışan annelere gün doğdu. Cem Bey oğlum askerden, kızım üniversiteden geldi. Benim için en güzel aktivite onların özlediği ve benim vakit bulup yapamadığım tüm yemekleri yapmak, denge oyunları oynamak, kitap okumak, beraber türkü söylemek, küçük bir bahçemiz var, çiçek dikip etrafı temizlemek, kısaca biz tatildeyiz ve mutluyuz diyor. Yani bakın ne kadar güzel evde, işte evde kal Türkiye'nin evdeki en güzel aktivitesini Hatice Hanım işte bu sözlerle ifade etmiş. Seda Gök kitap okumak demiş. Herkesin yapması gereken. Murat Uslu Ebru sanatı yarın başlayacağım diyor. Yarın Ebru sanatına başlayacağını ifade ediyor. İşte bu süreci güzel değerlendirmek lazım. Bir diğerini alalım. Tevfik Gencer kitap okuma, bulmaca çözme, bahçe ve toprakla uğraşma, selamlar demiş. Aktivite, hem de bunlar sizi teşvik eder. Yani bunları o yüzden ekranlara getiriyoruz. İşte evde canım sıkılıyor demeyin. Bakın birçok yorum var. Sadece evde yapılabilen en güzel aktivite nedir diye sordum sosyal medyada. Birçok yorum var.
O yorumların bazılarını sadece şu anda ekrana getiriyoruz. Gökhan Bey, ibadet edip vatana millete dua etmek Cem Bey demiş. Güzel bir aktivite elbette ki. Bahadır Hüseyin Öcal, Ali Güler hocamızın kitaplarını okumak diyor. Bu kitapların da verimli olduğunun altını çizmiş. Fatih Akyurt, Türk tarihi çalışmak. Eyüp Emek, normal yaşam rutinimizde ertelediğimiz kitapları okumanın tam zamanı diyor. İşte bu önemli. İşte yoğunluktan bazı kitapları okuyamıyorsunuz. Şimdi tam zamanı diyor Eyüp Bey yapmış olduğu açıklamada. Diğerini alalım. Altan Bey, 22 aylık bir kızın varsa ve 50 günlük bir oğlun varsa kızı annesine bırakıp oğlunu bacaklarında sallamak. 3 haftada profesyonel oldum diyor. Bu da tabii yüzleri tebessüm ettiren bir mesaj. Hüseyin Bey, kitap okumak ve çocuklarımızla ilgilenmek, bol bol duayla ülkemizin ve milletimizin bu salgını en azla atlatılması dileğiyle diyor. Şelale yazmış. Yine pratik yemek tarifleri diyor. İşte bu da yani internet üzerinden online pratik yemek tarifleri, hiç olmazsa bu süreç geçtikten sonra online internete bakmadan güzel yemekler yapabilirim diyor. İşte evde kalmanın çok güzel tarafları. Bir diğerini rica edeyim yönetmenim. Çok fazla mesajımız var. Devlet, millet el ele, sabır, şükür ve dualarla demiş. Türk büyüklerinin belgesellerini izlemek diyor. Belgesel de elbette ki bu süreçte fazlasıyla izlenen bir aktivite, yapılan bir aktivite. Kitap okumak, namaz kılmak diyor. Yağmur Hanım, ben ikinci romanıma başladım diyor. Ne güzel, belki de üçüncü romanınızı da göreceksiniz, okuyacaksınız. Belki de koronavirüsle mücadele bittikten sonra bir alışkanlığınız olacak, o romanları okumaya da devam edeceksiniz. Hiç belli olmaz. Güzel de bir aktivite. Fatih Bey, kanın Türk kanıysa türkü oku, türkü söyle, dinin İslam, Müslümansa Kur'an oku, namaz kıl, hakkı söyle diyor. Ne güzel, ne güzel yazmış. Mine Hanım, eski resimlere bakarak anıları kaleme almak, yeni bestelerle yeni besteler oluşur belki de diyor. Yeni beste yapmanın da belki de evde şu sıralarda işte herkes yalnız başına ailesiyle birlikte yeni bestelere yolda açılabilir diyor. Songül Kösenas yazmış. Çocuk yok evde, benim için en güzel aktivite evde ekmek yapmak diyor. İşte ekmekler de aslında bu süreçte evde yapılıyor. En azından nasıl yapıldığını öğreniyor vatandaşlar. Tereyağını kap gel Cem Açıkgöz demiş. Tereyağının yarısını alırım, Amenna. Ekmeği alır gidersin, malum korona demiş. İşte evde kendince ekmek yapıyor ve yemekleri de aslında bir tık daha üst seviyeye çıkartıyor. Sami Güler, Türk tarihi ve Türk büyüklerimizle ilgili kitaplar okumak diyor. Nesin Sipahi Kıratlı yine dijital çağda verimli kullanmanın önemini açıklayan uzunca bir mesajı var. Ayşe Deniz Coşkungül, yemek, çay, Türk kahvesi, pasta, kitap, gazete okuma, çiçekleriniz varsa onlarla uğraşabilirsiniz diyor. İşte aslında ne kadar çok aktivite var hakikaten. Evde kal Türkiye derken boşuna denilmiyor işte. Bakın altı oldukça dolu. Var mı? Var. Esra Sarı Türkeli, bizim en iyi aktivitemiz çocuklarla beraber anaokullu etkinliklerini yapmak diyor. Bu süreçte biraz daha üzerine gidebilirsiniz. Biraz daha işleyebilirsiniz çocuklarınıza en azından. Ferhat Altan, Milliyetçi Hareket Partisi Yozgat İl Başkanı da yazmış yoruma teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bir, Türk İslam ülküsü için bize bugünleri hazırlayan çile ve fikir büyüklerimizin hayatlarını okumak. 2, milletimizin ve ülkücü milliyetçi hareketimizin bekası için dua. 3, okumak. 4, ev halkıyla zaman. 5, egzersiz. 6, az yemek, bol su. Aslında burada bir mesaj var. Erhan Meltem Sarı, mübarek cuma hürmetine Rabbim bu illet hastalığını, virüsü Rabbim yok etsin. Cümlemizi Rabbim korusun inşallah. Bu duamızı yayınlayalım Cem kardeşim demiş. Hayırlı cumalar herkese, size de efendim Erhan Bey. Eray Hasan, Kur'an okusunlar, dua etsinler. Zaman dua zamanı diyor. Oldukça önemli. Fazla da vaktimizi almayacaktır. Yapılan önlemler, işte evde kal Türkiye derken neler söylemeye çalıştığımız, altının ne kadar dolu olduğunu işte yaptığımız yorumlarda, aslında vatandaşların yaptığı yorumlarda görüyorsunuz. Bir kez daha altını çizelim. Bizler bunları yapıyoruz ama yani yorumlar daha çok fazla. Daha çok aktivite var, daha çok öneri var. Zamanla bu süreçte bunları ekranlara getirmeye gayret göstereceğiz. İşte evde canınızın sıkılmasına hiç gerek yok. Birçok aktivite var. Daha siz bu süreçte o aktivitelerin hepsini yapamayacaksınız bile. En azından şu süreçte tadını çıkarmak lazım. Habertürk.